Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz Aydoğdu. Aracımızı yavaş yavaş başladık. Şöyle arka tarafı göster Uğur'cum boydan. Ve şu anda biz aracımıza kelebek camları monte edeceğiz. Kelebek camlarının fitilleri, bir de hangi aparatları kullanıyoruz, onunla ilgili bilgi vereceğiz. Gel şöyle Uğur'cum. Fitillerimizde şöyle arkadaşlar. Bunlar sıfır fitil. Geçenlerde benim elimde şey vardı, fitil vardı, araba fitili, şu kalınlardan. Çok kalın geldiği için takmadım. Mesela bunda biraz daha ince olur. Şimdi biz bunun takma şekli aslında buradan şey yapsak, buradan bunu güzelce takabiliriz. Şöyle gel şöyle. Bak mesela bunlar şöyle fitil. Bunlar sıkışınca hem su alması biraz zor oluyor. Tabii ki ister istemez yakından su tutulursa su alır bunlar. Şimdi bazı arkadaşlarımız su alıyor falan dedi de. Çünkü ben bunu nereden baksan EU ne zamandır var bende? Yine 5 yıldır var. EU'nun zamanından bu yana. Yani birçok arkadaşta yoktu kelebek cam. Bende vardı. Çünkü eski cam da burada, kırılan cam da burada. Ortalama arabayı da bir senedir bitirmeye çalışıyoruz. Bitmiyor. Eksikleri var. Mesela bak bu fitil camlar ince. Geçme şekli de şöyle zaten bunların. Doldursun. Şimdi bunu doldurduktan sonra fitilimizi böyle koyuyoruz arkadaşlar. Biraz biz fazla aldık. Ne olur ne olmaz diye. İyice oturmasına emin olalım. Bak şimdi güzelce oturtturduk. Şimdi bazı arkadaşlarım da bunların plastikleri vardı. Neydi onlar? Flexi. Flexi oluyor ama Flexi de adam tesisatı olsa eline soksa açar. Bunlarda öyle bir şey olmuyor. Vurduğu zaman direkt tuzla buz oluyor. Cam film olunca. Şimdi bizim kelebek camlarımızın da şöyle şuradan göstereyim. Bakın son iki takımı ne kaldı? Bitti zaten ya, satmayacağım onları da. Bak bunlar sıfır. Geçenlerde İstanbul'dan iki genç geldi. Abi dedi verir misin? Dedim verdim. Direkt aldılar. Çünkü malın iyisini biliyorlar arkadaşlar. Şimdi bak bu tarafın. Ya iyi mal kapıda durmaz diyorum. İnstagram sayfamda da paylaşıyorum. Geçenlerde malzeme geldi. İnanır mısınız? Bir saat sürmedi bitti. Bakın. Cama bakar mısın? Bebeğim gibi. Bakın şöyle. Bakın nasıl duruyor. Şimdi bu cam buradan sıkıştığı zaman nasıl şey alsın? Bakın ne kadar güzel duruyor. Bir de açıldığı zaman ortalama bu. Hani Peugeot'larda, Citroen'lerde, pardon, 106'ların aparatı var. Gel şöyle Uğur'cum. Şimdi 106'nın aparatlarında gel böyle. Geçenlerde bizzat kendim aldım. Bak 106 aparatları bunlar.
106. Aynen 106, bir de Citroen bir modeli var. O. Ben bunları geçenlerde bir şey paylaşmış. Market Plus'ta vardı. Market Plus'ta yazdım Peugeot diye parça diye. Çocuk abi dedi, arabayı dedi malzemeleri satıyorum dedi yedek parça amaçlı. Dedim kardeşim kelebek camları aparatları kaç para verirsin? Al bak. Şu orijinal ürün ya. Şuraya bakın. Belki sıfırı var mıdır yok mudur tam bilmiyorum ama abi dedi takımını sana 400 liraya vereyim. Tamam kardeşim 300 lirayı da olsun dedim. 300 liraya aldım. Şuraya bakın ya. Şuraya bakın. Tertemiz ürün. Şimdi ben bunları güzelce sileceğim ve buna takacağım. Hani 300 lira hiçbir şey değil arkadaşlar. Hani bir paket sigara parası. Bak, oturuyordu güzel de oturuyor yani. Oturmasa diyeceğim bak. Sıfıra sıfır yani. Pimleri mimleri hepsi üstünde. Şimdi sıkılacak. Bu sıktıktan sonra ortalama lup diye oturacak. Ve bunu oturduktan sonra şimdi montaj videosuna da geleceğiz. Hadi montaj yapalım. Evet arkadaşlar, şu anda aparatlarımızı montaj yapıyoruz. Montaj sırasında kelebek camlarımızın şu ovallik kısmı arkada kalacak. Ve kendisi tork vidadır. Yani o çocuk helal olsun. Temiz malzeme yollamış. Yani bayağı iyi yani şu anda. Bunların sağa sola ayrılmıyor. Şimdi ben bir tanesini sıkmaya çalıştım. Fazla sıkmışım. Bir de yamuk sıkmışım. Çıkarmaya uğraşıyorum yarım saattir. İşte bazen böyle aksaklıklar oluyor. Çıkmıyor. Ve burada tabii ki devreye karga burnu giriyor. Burada karga burnu giriyor. Burada bunu sökmeye çalışıyoruz. Bazen sinir ediyor bizi. Mesela sıktık. Bunlar gayet başarılı. Tamam dedim. Hani şöyle bak. Aparatlar güzel. Ben yamuk mu taktım, düz mü taktım? Tam bir bilgim yok ama birazcık bir tuhaflık var bu işte. Bir gıcıklık var bu işte ama bakalım. Şimdi bazen kendi kendine konuşmak da iyi geliyor insana. Bilim adamları diyor kendi kendine konuşanlar deli diyorlar ama bilmiyorum insanlar. Ben yarım saattir deniyormuşum. Yarım saattir o video onun değilmiş. Bunu anlamış oldum. Bak altında çocuk contasına kadar vermiş. Vallahi helal olsun. Çocuk bayağı bir iyi sökmüş yani. Bak. Çocuk contasına kadar vermiş vallahi. Bunda conta iki tane varmış. Aynen bak iki tane conta varmış. Bunda ben de diyorum niye girmiyor. Bak, contası da orijinal conta yani bak.
Baksana. Çocuğa vallahi helal olsun, eksiksiz bir şekilde vermiş. Yani kelebek cam takarken hani takım almayı tavsiye edin. Hani tavsiye edin dediğime bakmayın. Komple alın. Bak, güzel oldu vallahi. Ben beğendim. Vallahi ikinci el aldım. Bir aparat daha var. Onu da benim diğer arabaya koyacağım kelebek camını. Şimdi ben bunu monte ettim. Ya biz normalde bunları motorla takacaktık. Tesisatını hazırladım ben. Tesisatını hazırladım. Üste veya buradaki üste zaman kaybetmemek için hani böyle bir şey yapayım dedim. Çünkü arka kelebekleri otomatik yapmak çok zor bir şey değil. Motorları aldık zaten biz. Motorları aldık. Sadece bizim montaj kısmımız kaldı. Hani ürünler bayağı temiz. Şuraya bir çekiç bulmamız lazım. Şuradaki sekmanı düşürmek için. Şöyle düşer mi? Şuraya bakın ya, yemin ederim çok hoşuma gitti. Şunlarda mesela 3 tane vida var arkadaşlar. Bunlar normalde sekmanlı şeyli, perçinli. Şimdi ben bunları birebir aynı şekilde takacağım. Bakın. Kitleme şekli zaten şöyle. Açma şekli direkt böyle bunların. Şöyle koyuyorsun, açıyorsun. Sıkıyorsunuz böyle. Yani alırsınız böyle veya bu biraz daha fazla açılıyor. Bunun bir de şey modeli var. Doblo'nun modeli var. Doblo modeli biraz daha kısa. Dedim ben bunu çıkarabilirim diye bakıyorum ama bu da çıkar mı tam bilgim yok. Sekmanın bir tanesi çıkmamış. Vallahi zordu biraz ha. Çıkmıyor lan. Çıkacak çıkacak. Biraz zor çıkacak ama çıkacak sonuçta. Bunu bir çıkaralım bakalım da. Hem sıkmalı mıdır tuhaf bir de ya. Dönüyor ama çıkmıyor. Hemen bunu çıkarıp geliyorum. Uzun zamandan sonra çıkardım. Bayağıdır yapışmış oraya. Vura vura çıkardım. Ama dediğim gibi böyle bir şey alırsanız çok makbul olur. Vallahi benim hoşuma gitti dediğim gibi. Ama çocuğun biri yanlış koymuş vidayı. Yarım saattir onunla uğraştık. Bedavaya. Bunlar başka bir ürün vidaları ama bak şu. Bu çok güzel.
Şimdi biz bunu monte edeceğiz. Ama otomatik yaparsak tadından yenmez tabii ki. Yani inşallah yapabilirsek, motorlarımızı bulabilirsek. Ya her yer her yerde yıkıldıktan sonra gerçekten pes edelim dedik. Dedik ki pes edeceğiz ya artık dedim. Yapmayacağım dedim. Yemişim arabasına. Bir süre ara verdim. Hani az çok beni takip edenler biliyor. Dedim ki yeter, yapmayacağım artık ya. Bir araba toplayalım dedik. Başımıza iş kalmadı. Şimdi bunu böyle takıyoruz. Şu anda montaj kısmı şöyle yaptık. Ama gayet başarılı bir şekilde oldu. Şöyle bakın. Bakın şöyle. Şimdi o fitili keseceğiz. Fitili keserken tertemiz bir şey olacak. Fitili bir ayar yapalım. Fitili de ayar yapalım şöyle. Oturduğuna emin olalım. Şöyle kısa yerleri Allah'tan uzun almışız da tam denk geldi. Şurayı kesiyorum. Bekle. Adam çatara patara geziyor be. Şimdi burayı kestim. Burayı oturtturdum. Şöyle sildim. Şimdi biraz bunu kesmemiz lazım. Bizim makas da keserse tabii bunu. Vallahi kesti. Şuradan bir şeyler kesersek olur mu? Hatta şöyle yanaştıralım. Sıkı otursun ki. Bakın şöyle. Tertemiz bir şekilde oturdum. Hatta bir parça şuradan kestim. Sıkıştırdım biraz. Bakın bütün gibi duruyor. Şimdi kelebek camımızın da şöyle oturtacağız bunu. Tuttuktan sonra vida kısmını geçeceğiz.
Şu anda camımızı taktık. Taktıktan sonra nelere dikkat edelim? Fitili iyi oturduğuna dikkat edelim arkadaşlar. Fitil iyi otursun ki dışarı doğru sarkmasın. Bak mesela bu çok güzel oturdu. Bu da arka tarafı bayağı iyi. Arka taraf fitili bayağı bir gelmişim. Arka taraftan biraz çıkmış. Dediğim gibi kelebek camlar o kadar güzel oluyor ki hele müziği çok seven arkadaşlar için birebir ses duyurma. Mesela yağmurda, pardon soğukta camı açamıyoruz ama buradan sesi açıp hava alabiliyoruz. Arabada uyumak isteyenler 10 numara oluyor ki ben arabada uyumayı çok seviyorum. Şimdi buradaki biraz fitilimiz böyle kaymış. O da oturdu şu anda tertemiz. O da sıfırı sıfırı oturtturduk. Şimdi buradan çok şiddetli yağmur yağarsa su alma yapar mı? Bir nebze. Çünkü benim diğerinde yapmadı. Diğerinde tazyik atarken atıyordu. Tazyik'inden vuruyordu. İçinde girmiyordu. Su alıyordu, böyle ortadan geçiyordu. İçine girme yoktu. Yani sunroof gibi sunroof'tan yukarı açarsınız da içeri girme yapar ya. Bunda sadece içeriden akma oluyordu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizleri sosyal medyadan <laughs> takip etmeyi unutmayın. Bize destek olabilirsiniz. Twingo Parça Instagram sayfamız var. Aziz Aydoğdu. Hepsini alta bırakacağım. Orada tek tek bakabilirsiniz. Bilgi amaçlı videodur. Kanalımızı beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tüm Twingo'culara selam olsun. Kendinize iyi bakın.